Hocam, en çok aldığımız sorulardan bir tanesi rinoplasti nedir?
Rinoplasti, burnun hem şeklini hem de fonksiyonunu düzeltmeye amaç edilen bir cerrahi prosedürdür. Neden rinoplasti yaparız? Bunun temelde üç sebebi var. Bir tanesi estetik kaygılar, ikincisi burun fonksiyon bozuklukları, üçüncüsü hem fonksiyon bozukluğu hem de şekil bozukluğuna sebep olan travmalar. Buna rekonstrüktif rinoplasti deniyor. Birincisinde burunda herhangi bir fonksiyon bozukluğu olmamasına rağmen hastayı rahatsız eden bir görüntü bozukluğu var. Yani şeklinden rahatsız olan hastalar rinoplasti operasyonunu sıklıkla tercih etmekte. Bunun yanında hem şeklinden rahatsız olan hem de burundan nefes almakta zorlanan hastaların da tercih ettiği bir operasyon. Aynı zamanda hiç planda yokken geçirilmiş bir travma sonrası burunda şekil ve fonksiyon bozukluğu olan hastalarda da rekonstrüktif rinoplastiyi tercih etmekteyiz.